Tasarruf, elimizdekinin değerini bilmek, gerçekten neye ihtiyacımız olduğunu anlamak ve kaynakları en iyi şekilde kullanmak anlamına gelir. Tasarruf, daha iyi bir yaşamın, daha güvenli bir geleceğin ve daha yaşanabilir bir dünyanın anahtarıdır. Peki tasarruf hayatını nasıl geçirebiliriz? Muslukları gereksiz yere açık bırakmamaya dikkat edebiliriz. Bulaşık ve çamaşır makineleri tam dolunca çalıştırabiliriz. Duş süresini kısaltabiliriz. Gereksiz yanan lambaları söndürebiliriz.
Bir maddenin fiziksel veya kimyasal yollarla tekrar kullanılabilir hale gelmesine geri dönüşüm denir. Neden geri dönüşüm? Doğal kaynaklarımızı koruruz, enerji tasarrufu sağlanır, atık miktarı azalır, ekonomiye katkı sağlar. Kağıdın geri dönüştürülmesi ağaç kesimini azaltırken, metalin geri dönüştürülmesi madencilik faaliyetlerini azaltır. Geri dönüşüm için neler yapabiliriz? Kullandığımız eşyaları tekrar geri dönüştürmek doğayı korur. Plastik malzemeleri, kağıt gibi atıklarımızı geri dönüşüm kutularına atmalıyız. Özellikle pillerimizi çöpe değil pil atık kutularına atmalıyız. Geri dönüşüm yapmalıyız çünkü %25 ila 70 arası enerji tasarrufu sağlıyoruz. %60 hava kirliliğinde azalma, %60 su tasarrufu, %40 su kirliliğinde azalma sağlanır.
Peki tasarrufun önemi nedir? İlk olarak tasarruf bize finansal anlamda bir güvence oluşturur. Beklenmedik maddi sıkıntılara karşı bir güven ortamı oluşturur.
Hangi maddeler geri dönüştürülebilir? Kısaca bakalım. Atık piller, elektronik atıklar, cam atıklar, metal atıkları, plastik atıklar, karton ve kağıt atıkları geri dönüştürülebilir. Plastik 1000 yıl, cam şişe 4000 yıl, pil 300 yıl, sigara izmariti 1-2 yıl, ıslak mendil 100 yıl doğadan yok olmuyor.
Bizlerin yapması gereken küçük adımlarla başlayıp tasarruf hayatımıza geçirebilmektir.
5. Dönüştür, doğa kazansın. 5D üçgeninin üst basamaklarına ne kadar dikkat edersek sıfır atıkla ilgili daha fazla bilgi edinin. Günlük hayatınızda şunu hep hatırlayın. Hedef sıfır atık.
Evet, geleceğimiz için tasarruf ve geri dönüşüm konusu çok önemli. O yüzden hepimizin bu konuda duyarlı olması gerekiyor. Biz okulumuz için geri dönüşüm kutuları hazırladık. Bunun çeşitli yerlerine koyduk. Kağıt ve plastik için. Lütfen oralara kağıt ve plastiklerimizi atalım. Yerlere atmayalım. Ve arkadaşlarımıza da teşekkür ediyoruz. Çok güzel bir sunum yaptılar.
Evet, ağzınıza sağlık. Çok güzel.